Cem Celciler diyor ki Ceren'in gerçek yüzünü çıkaralım. Sonra benimle alakalı bir şey yapıyor. Siz diyorsunuz ki aşık. Arkadaşlar yapmayın. İlkokul, ortaokul, hatta lise böyle bir aşk yok. Karşınızda böyle aşık biri yok. Kimseye aşık değil. Sadece kendini düşünüyor. Yapmayın ya. Sadece kendini düşünen bir insan var. Yapmayın. Yoksa siz aylardır destekliyorsunuz. Olmaz mı? Sevse olmaz mı? Bana bir şey yazmaz mı? Bir konu daha var. Ben size onu sonrasında anlatacağım. Hepsini bugün anlatmak istemiyorum. Sadece story mevzusundan ve gerçeklerimi anlatmak istedim. Kendimi savunmak istedim. Artık bir şeyleri çok şurama geldiği için sizlerle paylaşmak istedim yani artık gerçekleri. Çünkü gerçekten ben kafayı yiyorum evde. Sürekli düşünüyorum, bir şeyler aklıma geliyor. Sizler beni yanlış tanıyorsunuz. Ne bu ya, ben nasıl bulaştım böyle bir şeye? Hani sen diyordun çayıma kadar Ceren yaptı diye. Sen kendi ağzını zaten söylüyorsun. Çamaşırlarımı da o yıkadı diyordun. Ne oldu, kendi ağzında söylüyorsun. Size diyor ki linçlemeyin onu diyor. Gruplarına girelim. Gruplarına bakalım. Gruplarında diyor ki Ceren'e diss videoları yapacaksınız. Cemre'ye diss videoları yapacaksınız. Bak isim vererek konuşmak istemiyorum ama böyle yapıyor ya. Yapmayın ne olursunuz, gözlerinizi açın. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama daha düne kadar Özgecan Aslan'dı profilleriniz ya. Lütfen ya. Yapmayın ya. Benim kaybedecek neyim kaldı ki? Benim kaybedecek neyim kaldı? Ben kötü bir insan değilim. Özümde kötü bir insan değilim. Bazı hatalar, yanlışlar yapmış olabilirim. Tamam, olabilir böyle şeyler ama tüm her şeyin suçlusu ben değilim. <clears throat> Kendi storylerimi de göstereceğim görmemiş olanlar için. Burada net bir şekilde görüyorsunuz. Sonrasında size şöyle okuyayım. Böyle bir story attı. Ben normal ondan alakasız bir story attım. Normal ondan alakasız bir story attım. O öyle bir story attı. Sonrasında kendi storylerime giriyorum burada. Bakın böyle bir şey atmışım. Yemin ediyorum ki bakın 23.08 görüyor musunuz? Netleştirin bunu, SS alın, 23.08. Çok alakasız. Bir sürü arkadaşım görüyor bunu. Sonra o böyle bir şey atıyor. Ben onu görmüyorum, onun hikayesini. Hatta bir dakika. Yanlış söyledim galiba. Saat 2'de falan şöyle bir şey paylaşmışım. Sonrasında kendimi paylaşmışım. Sonrasında bir tane şarkıyla şey paylaşmışım. Story paylaşmışım.